Ben Jerry ve bugün kuantum ölümsüzlüğüne ulaşacağız kardeşim. Sıradan bir işsiz kişi bu konuda bize yardımcı olacak. Çoklu evren yorumuna göre evren bir kuantum olayından birden çok paralel dünyaya bölünür ve eğer gözlemci süperpozisyonları bilinçli olarak belirlerse belki de bilinç var olan bir gerçeklik dalını seçiyordur kardeşim. Eğer bilinç dünyayla etkileşimde bulunan sürekli bir süreçse o zaman ölümcül durumlarda bilincin korunduğu gerçeklik dalları olacaktır. Bu bir oyunda otomatik kaydetmeye benziyor. Ölümden sonra bilincin yeni bir gerçekliğe aktarılır ve önceki versiyonun hatalarından kaçınılır. İşsiz adam butona bastığımda parçalanmayacak. Ancak bu durumun yaşanmadığı bir gerçekliğe geçecek. 3, 2, 1. Ha, tüh. Sanırım yeni bir denek bulmamız lazım. 3, 2, 1. Ne? Bozuldu mu? Ah, aptal teknolojik şey. Yoksa bu işsiz adamın bilincinin bu gerçekliğe geçtiği anlamına mı geliyor? Evet. <laughs> Ben bir dahiyim.